İtaka Adası'ndan, Odysseus'un krallığından, Odysseus destanından, 5. boyuttan hepinize selamlar, saygılar. Bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri Odiseya destanının izinde yürüdü. Hayallerinin, rüyalarının peşini hiç bırakmadığı gibi her geçen gün daha da kuvvetli şekilde yürüdü. Ve bugün bir destanın gerçekliğinde İtaka'ya çıktı. İtaka. Yolun İtaka'ya vardıysa 5. boyuttasın, kendini tanıdın demektir. Yolu İtaka'ya varanların türküsü.